Bismillahirrahmanirrahim. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Eserde Kitab-ı Nikah ve Talak başlıklı, yani evlenme ve boşanma ile ilgili bölümlerde Nikah-ı Rakika başlıklı konuya devam ediyoruz. Mülkiyet ve vilayeti sebebiyle Mevla memlükünü nikaha cebir edebilir ki köle veya cariyenin rızası olmasa bile cariyede itkı hıyar, yani itkı hıyar olmak üzere Mevlasının onlar hakkında akdi nafiz olur. Vilayeti milk ve hiyar-ı itk tabirleri için vilayet babına bakınız. Bundan rakikin mukatep sınıfı müstesnadır ki onlar borçlu hür gibi olduklarından mükatep bulunan rakik ve rakikanın akdi kendi rızasına bağlı bulunur. Onlar küçük dahi olsalar nikaha cebir olunmazlar. Küçüklerin emri tezvişlerinde kendi reyleri itibar olunduğuna nazaran bu mesailin en gariplerindendir. İtk hıyar malum olduğu üzere cariye içindir. Kölede itk hıyar olmaz. Cariyenin itk hıyarı sükûtle batıl olmayıp nikahı ihtiyar ettiğine dair olan kavli veyahut fiil ile batıl olur. Bilerek meclisten kıyam etmek dahi onunla bile batıl olur. Cariyenin ıtkı hıyarı hakkında cehaleti özürsüzdür. Hatta kendisinin azat olduğunu bilse de muhayyerliği bilmese azat edildiğini öğrendiği meclisten kıyam etmiş bile olsa muhayyerliği batıl olmaz. İtkı hıyarı ile olan ayrılma hakimin hükmüne dahi muhtaç bulunmaz. Gerek Mevlana'nın cebri ve gerekse rızası ile evlenmiş olan köle ve cariyenin rakabesi Mevlasına ve evli cariyenin mut'ası da münhasıran kocasına ait olur. Rakabe ve mut'a tabirleri için Kitab-ı Nikah'ın baş taraflarında bakınız.
Akit sırasında hür koca kendi sulbünden gelecek çocuğun hürriyetini şart kılmış olmadıkça cariyeden gelen çocuk dahi köle yahut cariye olmak üzere Mevla'ya ait olur. Zevç mezkur şartı iddia eden beyine olmamak ve Mevla münkir bulunmak suretinde kendisine yemin teklif edilir. Bu gibi mahsurlarla, bunlara mebni, bunlara dayanarak cariye istinkahı hürre istinkahından aciz olan ehli tevekkana göredir. Hürre istinkahı elbette eftaldir. Evet. Muta ancak kocaya ait olmakla evli cariyeyi Mevlası artık istifraş edemez ve ona zevcinden mada kimse talak ika dahi eyleyemez. Çünkü talak ancak nikah sahibine aittir. Müdebbireye ve ümmü velede dahi şamil olmak üzere cariyesini başkasına tezviç eden kimse tebevvüeyi yani her şekil ve surette onu istihdam ve istimal etmemeyi vaat etmekle şöyle dursun, akit esnasında şart bile kılsa tebevvüe vacip olmaz. Binaenaleyh cariyesini yine yanında bulundurup istihdam edebilir. Zevç fırsat buldukça zevcesiyle birleşir. Lakin zevç üzerine nafakanın, taam ve kisve ve meskenin lüzumu ancak efendisinin tebevvü'ü ile olur. Cariyesi üzerinde Mevlasının hakkı baki olduğu için tebevvüden sonra ondan rücu etmesi de sahihtir. Zevç istimta hakkı Mevla'nın istihdamı ile batıl olmadığı gibi Mevla'nın hakkı rekabeye taalluk ettiği için zevcin hakkından akva olduğundan zevç nikahlı memlukeyi Mevlasının istihdamından men eder.
Zeyd, cariyesi Hind'i Amr'e tezevvüc ettikten sonra Zeyd Amr'e imkan buldukça Hind'e ezvaç muamelesi eyle derken Amr razı olmayarak Hind ile benim için evinde bir oda tahliye edip bundan sonra onu istihdam etme demeye kadir olmadığı gibi ben Hind'i kendi evime iskan ederim diye Zeyd'i Hind'i istihdamından mene dahi kadir olamaz. O halde nafaka zevçten sakıt olur. Kendisini istihdam etmeyerek cariye gelip Mevlasına hizmet etse ve yahut Mevla onu gündüzün istihdam eyleyip geceleri zevcinin evine gönderse, tebevvü'ye baki olduğu için nafaka zevçten sakıt olmaz. Cariye mahreminin lüzumu ve sükutu mesailinde, duhul ve halvet mesailinde müntehasında geçmiştir. Evet, bu konuda yani nikah-ı rakika konusunda burada bitirmiş olduk. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.